Evet, geri kalan 13 sorumuzun çözümünü de bu videomuzda yapıyoruz. Haydi bakalım. Bir biçer döver 450 dekarlık bir tarlanın birinci gün 150 dekarını, ikinci gün ise birinci gün biçtiğinin 5 bölü 6'sını biçmiştir. Bu biçer döver bu tarlayı 3 günde biçtiğine göre 3. gün biçtiği alan kaç dekardır diye sorulmuş. Birinci gün 150 dekar biçildi. İkinci gün ise birinci gün biçtiğinin yani 150 dekarın 5 bölü 6'sı yani 6'da 5'ini biçmiştir. O zaman ikinci gün kaç dekar alan biçtiğini bulmak için 150'nin 6'da 5'ini bulmamız gerekiyor. 150'yi 6'ya bölüp 5 ile çarptığımızda 125 dekarın ikinci gün biçildiğini görürüz. İkinci gün 125 dekar biçildi. Peki toplam şimdi ilk iki günde kaç dekar alan biçildi? Bunu bulmak için ilk gün biçilen 150 dekar ile ikinci gün biçilen 125 dekarı topladığım zaman ilk iki gün 275 dekarın biçildiğini göreceğiz. Toplamdaki tarlanın miktarı 450 dekar. 450 dekarlık alandan ilk iki günde biçilmiş olan 275 dekarı çıkardığımız zaman 175 dekarlık bir kısmın üçüncü gün biçildiğini göreceğiz demektir. Yani aradığımız cevap Bolu. Bu soruda aşağıdaki çarpma işlemlerinden hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır diyor. Size biraz kestirme bir yol göstermek istiyorum. 4 kere 5 20. 4 ile 15'i çarptık 60. 12 ile 5'i çarptık 60. 2 ile 3'ü çarptık 6. 6, 6, 6. Farklı görünen sadece A seçeneğidir diyoruz. İnanmazsanız çözüp bakabilirsiniz.
Mart ayının ilk gününde İstanbul'da hava sıcaklığı sıfırın altına düşmüş. Ankara'da ise daha soğuk olmuştur. Aynı gün en düşük sıcaklık Erzurum'da ölçülmüştür. Buna göre bu 3 ilin hava sıcaklıkları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Sorumuzu tekrar baştan okuyorum. Bakın, İstanbul'da hava sıcaklığı sıfırın altına düşmüş. Yani İstanbul'daki hava sıcaklığı eksi olmak zorunda. Dolayısıyla C seçeneğini hemen eledim. Diğerleri eksiyken Erzurum'un sıfır olması mümkün değil. Çünkü Erzurum ikisinden de soğukmuş. Bu durumda A seçeneğini de eledim. Sonra Ankara İstanbul'dan daha soğuk olduğuna göre İstanbul eksi değerlerdeyken Ankara'nın sıfır olması da mümkün değil. B seçeneğini de eledim. Şimdi D seçeneğini gönül rahatlığıyla inceleyebilirim. İstanbul eksi 3 derece, Ankara İstanbul'dan da soğuk eksi 5 derece. Erzurum her ikisinden de soğuk eksi 8 derece. Çünkü negatif sayılar sayı doğrusu üzerinde sıfırdan uzaklaştıkça küçülür. Eksi 1, eksi 2, eksi 3 devam ederken eksi 3, eksi 1'den daha soğuktur. Bunu unutmuyoruz. Aradığımız seçenek D seçeneği. Ahmet bulunduğu kattan 9 kat aşağı indiğinde zemin kattan 2 kat alta gelmiştir. Buna göre Ahmet bu kata kaçıncı kattan inmiştir? Biz eğer zemin katı sıfırla ifade ediyor isek Ahmet zemin kattan 2 kat daha aşağıya indiğinde eksi ikinci katta olacak demektir. 9 kat aşağı indiğinde bu kata ulaştığına göre eğer eksi 2'nin üzerine 9 katı eklersek Ahmet'in 7. kattan bu kata indiğini görmüş oluruz. Çünkü negatif bir sayı ile pozitif bir sayıyı toplarken büyük olan sayıdan küçük olan sayıyı çıkarır. 9'dan 2 çıktı 7. Büyük olan sayının önündeki işaretle işaretlendiririz. Yani artı 7.
Yukarıdaki arsa 3 kardeş arasında eşit olarak paylaştırılacaktır. Verilenlere göre her bir kardeşe kaç metrekare arsa düşer? Yani bizim ilk önce bu arsanın alanını bulmamız, sonra da 3'e bölmemiz gerekiyor. O zaman bildiğimiz geometrik şekillere ayıralım bu arsayı ki alanını hesaplamamız kolay olsun. Örneğin ben şuradaki çizgileri birleştirerek bildiğimiz geometrik şekilleri elde etmeye çalışacağım. Biri burası, diğeri ise burası. Bu ikisini çizdiğim zaman şurada görüyorsunuz bir kare elde ettim. 100 metrekare ve 100 metrekare kenarları. Dolayısıyla alanını bulmak için bu iki uzunluğu çarptığımda 10.000 metrekare olarak bu alanı bulmuş oldum. Dikkat ederseniz burada da küçük bir dikdörtgen oluştu. Yine bu dikdörtgenin alanını hesaplarken kenar uzunlukları olan 20 metre ve 50 metreyi çarpıyorum. 20 ve 50'yi çarptığım zaman bu dikdörtgenin alanı 1000 metrekare oluyor. Ve burada da dikkat ederseniz bir dik üçgen oluştu. Bu dik üçgenin buradaki kısa kenarının uzunluğu 20 metre. Diğer dik kenarının uzunluğu aynı zamanda karenin bir kenar uzunluğu olan 100 metre. Dolayısıyla üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2 olduğu için 100 ile 20'yi çarptık. 2000, 2000'i de 2'ye böldüğümüz zaman 1000 metrekare olarak bulunur. Yani bizim elimizde bulunan tarlanın toplam alanı 10.000 artı 1000 artı 1000, yani 12.000 metre kareymiş. 3 kardeşe paylaştırılacağına göre 12.000'i 3'e böldüğümüzde her bir kardeşin payına 4000 metrekare alan düşeceğini, arsa düşeceğini buluruz demektir. Aşağıdaki ifadelerden hangileri daima doğrudur? 10 ile kalansız bölünebilen her doğal sayı 5 ile de kalansız bölünür. 10 ile kalansız bölünen doğal sayıya direkt 10 dersem 10, 5 ile kalansız bölünür, doğru.
3 ile kalansız bölünen her doğal sayı 6 ile de kalansız bölünür. 3 ile kalansız bölünen en küçük sayı 3. 6 ile kalansız bölünme ihtimali yok. Dolayısıyla 2 yanlış. 6 ile kalansız bölünen her doğal sayı 2 ile de kalansız bölünür. 6 ile kalansız bölünen en küçük sayı 6. 2 ile de 6 kalansız olarak bölünür. Doğru. 2 ile kalansız bölünen her doğal sayı 4 ile de kalansız bölünür. 2 ile kalansız bölünen en küçük sayı 2. 2 sayısı 4 ile kalansız bölünemez. O zaman daima doğru olan 1 ve 3 olduğundan aradığım seçenek A'dır. Boyutları 6 metre, 3 metre ve 2 metre olan dikdörtgenler prizması şeklindeki bir kamyon kasasına her bir ayrıtının uzunluğu 0,5 metre olan küp şeklinde 200 koli yerleştirilmiştir. Bu kamyon kasasına dışarı taşmayacak şekilde bu kolilerden en fazla kaç tane daha yerleştirilebilir diye sorulmuş. Biz kamyon kasasının hacmini kolilerin hacmine böldüğümüzde içeri kaç tane küp yerleştirilebileceğini buluruz. Kamyon kasasının hacmi ise oldukça kolay. 3 ayrıtının uzunluklarının çarpımına eşit. Kolilerin hacmi ise yine 3 ayrıtlarının uzunluklarının çarpımına eşit. Yani 3 tane 0 tam onda 5'in çarpımına eşit. 0 tam onda 5'in 5 bölü 10 yani 1 bölü 2 olduğunu düşünecek olursak bu paydadaki kesrin 3 tane 1 bölü 2'nin çarpımından 1 bölü 8 olduğunu, yukarıdaki ayrıtıların uzunluklarını çarptığımızda da 3 kere 6 18, 18'i 2 ile çarptık 36 olduğunu görürüz. Bu bölme işlemini yaparken yukarıdaki yani paydaki sayıyı aynen yazıp paydadaki sayıyı ters çevirip bununla çarparız. Çarptığımızda bulacağımız sonuç 288 olacaktır. Yani kamyonun içerisine 288 koli sığabilir. Halbuki 200 koli yerleştirilmişti. Demek ki kamyonun kasasına hala 88 koli daha koyabiliriz.
Yukarıdaki ABC dikdörtgeninin uzun kenarının uzunluğu 10 santimetre, kısa kenarının uzunluğu ise 6 santimetredir. Buna göre ABE üçgeninin alanı kaç santimetre karedir? Bu bildiğiniz gibi direkt bir kural sorusu. Bu dikdörtgenin alanı her kaçsa içeride çizmiş olduğumuz bu şekil bir üçgenin alanı dikdörtgenin alanının yarısına eşittir. Yani dikdörtgenin alanını hesaplayacak olursak eğer 6 çarpı 10 60 santimetre kare. Bu içerideki üçgenin alanı 60 santimetre karenin yarısı yani 30 santimetre kareye eşit olacak demektir. Bir otomobilin deposu 60 litre benzin almaktadır. Deponun içinde bir miktar benzin varken litre fiyatı 5 tam %7 lira olan benzinden 278 tam %85 liralık alındığında otomobilin deposu tam olarak dolmuştur. Buna göre başlangıçta otomobilin deposunda kaç litre benzin vardı? Peki ben kaç litre benzin aldığımı, ödemiş olduğum parayı almış olduğum benzinin litre fiyatına bölerek bulamaz mıyım? Değil mi? Litresi 5 tam %7 liradan 278 tam %85 liralık benzin aldım. Bu bölme işlemini yaptığımda 55 litre benzin aldığımı göreceğim. Peki deposu toplamda kaç litre benzin alıyordu bu arabanın? 60 litre benzin alıyordu. 60 litreden almış olduğum 55 litreyi çıkarırsam daha öncesinde depomda 5 litre benzin olduğunu görürüm. Şekildeki ABCD dikdörtgeninin çevresini santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Biliyorsunuz ki dikdörtgenin karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Dolayısıyla kenar uzunluklarını üzerine yazdık. Çevresini hesaplamak için ise bütün kenar uzunluklarını toplamam gerekiyor. 2 tane ne var? X artı 2 var. 2 çarpı x artı 2 ve 2 tane de ne var? 2x artı 4 var. 2 çarpı 2x artı 4. Peki şimdi 2'yi parantezin içerisine dağıtalım. 2x artı 4 artı 4x artı 8. X'li terimleri topluyoruz kendi aralarında. 2x, 4x daha 6x. Sayıları da kendi aralarında topluyoruz. 8, 4 daha 12. Yani aramış olduğum cevap D seçeneğinde mevcut. Bir ayrıtının uzunluğu 1 metre olan küp şeklindeki boş bir su deposuna aşağıda verilen su miktarlarından hangisi doldurulursa bu depo taşar? Bir ayrıt uzunluğu 1 metre olan küp şeklindeki bir su deposunu düşünelim. Bu su deposunun hacmi 3 ayrıtının çarpımı olan 1 metreküp su alır. Bu arada biz 1 metreküpün aynı zamanda neye eşit olduğunu biliyoruz? 1000 desimetre küpe eşit olduğunu biliyoruz. Çünkü 1 desimetre küp de aynı zamanda 1 litreye eşitti. Peki bu durumda 1 metreküp su koyarsak içerisine tam dolu olacak. Bu demek ki doğru seçenek. Aynı zamanda 1000 desimetre küp 1000 litre doğru. Aynı zamanda 1000 litre 10.000 santilitre. Bunda da sıkıntı yok. Tam doldurur depoyu. Ancak 1000 desimetre küplük bir depoya 10.000 desimetre küp su koymaya kalkarsak bu depo kesinlikle taşacak demektir. Yani aradığımız cevap C seçeneği. 224 sayfalık bir kitabı bir haftada okuması gereken Ece, pazartesi günü 30 sayfa, salı günü 39 sayfa okumuştur. Ece kitabın kalan kısmını günde ortalama kaç sayfa okuyarak bitirebilir? Peki Ece ilk iki gün toplam kaç sayfa okudu? İlk önce onu bulalım isterseniz. 30 ile 39'u topladık. İlk iki gün Ece 69 sayfa kitap okumuş. Kitabın tamamı kaç sayfaydı? 224 sayfaydı. 224 sayfadan okuduğu sayfa sayısını çıkarırsak Ece'nin geriye okuması gereken 155 sayfası kaldı. Peki bir haftada 7 gün olduğuna göre bu 7 günün 2 gününü kullandı, geriye 5 günü kaldı. 155'i 5'e böldüğümüzde günde ortalama 31 sayfa kitap okuması gerektiğini görmüş olduk.
2016-2017 eğitim öğretim yılında bir okulda eğitim gören kız ve erkek öğrencilerin sayılarına ilişkin grafik aşağıda verilmiştir. Açık renk sütunlar kız öğrencileri, koyu renk sütunlar ise erkek öğrencileri temsil etmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denmiş bize. Şimdi hemen kontrol edelim. En az öğrenci birinci sınıflardadır. Hemen bakıyorum, birinci sınıflardaki öğrenci sayısı 52 ve 63'ü topladığımızda 115. İkinci sınıflardaki öğrenci sayısı 88 ve 80'i topladığımızda 168. Üçüncü sınıflardaki öğrenci sayısı 62 ve 40'ı topladığımız zaman 102 ve dördüncü sınıflardaki öğrenci sayısı 72 ve 55'i topladığımız zaman 127 öğrenci. En az öğrenci birinci sınıflardadır. Direkt zaten aramış olduğumuz yanlış seçenek A seçeneği. En fazla öğrenci ikinci sınıftadır. 168 ile, evet bu doğru. Kız öğrenci sayısı en az olan 3. sınıflardır. Bakıyorum kız öğrenci sayısı en az gerçekten de 3. sınıflardır. Bu da doğru. Okuldaki toplam erkek öğrenci sayısı toplam kız öğrenci sayısından fazladır demiş. Toplam erkek öğrenci sayısı 52, 88, 62 ve 72'yi topladığımız zaman 274. Kız öğrencilerin toplam sayısını bulmak için 63, 80, 40 ve 55'i topladığımızda kız öğrencilerin sayısını ise 238 olarak buluruz. Dolayısıyla D seçeneği de doğrudur. Yanlış olan seçenek A seçeneği. 2018 bursluluk sınavı soruları burada bitti. Sıra 2019 bursluluk sorularında. Beni izlemeye devam edin. YouTube kanalıma üye olup bildirimleri açmayı unutmayın.